Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta e, arkadaşlar üç kişiyiz ve yanımda Enes, Arda var. Şu an onlar da videoda değil mi?
Evet.
Evet.
Siz de bakayım, verin, selam verin izleyici.
Selamünaleyküm.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen ne yapıyorsun lan?
Yürü git de onu kasıyorum.
Direktmen kasıyor. Arkadaşlar neyse biz vakit kaybetmeden direktmen e, şey yapalım.
Oyunu bitirmeye çalışalım.
Odun kazalım.
Ağaç o, odun kazalım mı?
Biz odun kazıyoruz.
Ağaç keselim.
Biriniz yem biriniz yemek al.
Hayır, hepimiz ilk önce şey yapalım. Arkadaşlar e, e, hepimizin
Ya git.
<laughs> Tamam gidiyor.
kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kardeşim ne yapıyorsunuz ya? Adam akıllı şey yapın, çalışın işte.
Kaç kaç.
Arkadaşlar bunlar ne olacak ya? Çalışmıyor bunlar.
E dibime girdiniz. Çalışıyor.
Ben şey yapıyorum, craft table table.
Tamam.
Lan söyleyemedim ben.
Bir tane yapmanız yeter kaftalı.
<laughs> Neyse.
O ne lan? Coat of deer.
Ben artık
Ben meydana gittim işte.
İhtiyacı olan alsın, burada koydum.
neyi?
Craft table. Dur lan, ben niye balta yapmıyorum? Elimle kazıyorum hala.
Ben ben taş kaz ben taş kazma yapmaya başlıyorum.
Hayır, ben ilk kazma yapacağım.
İlk önce odun falan yapalım. Bu arada e, birisi hayvancılık inek bulsun falan, koyun bulsun.
Ben onu yaparım. Siz odun kazın.
Tamam, biz odun biz oduncuyuz o zaman.
Tamam. Ben
Ben madene inerim sonra. Arda bul bakayım koyun e, yemek.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
tam durun. Çubuk yapıyorum kendime.
otuz abone olmamıza çok az kaldı.
Senin mi?
Evet.
Sen kaç aboneydin?
yirmi altı var dedik ya.
Tamam, ben etrafta inek gördüm.
Hmm. Tamam, sen onları öldürmeye git.
Tamam ben yapıyorum.
Tamam.
Kılıcın var değil mi?
Evet, kılıç yaptım, tahta kılıç. Kazmam da var.
Tamam ben yaptım.
Oo!
Genelde şey kazın bu arada.
Aç kalmadık, aç kalmadık.
Neden?
Üç tane inek var.
O.
Tamam biz yatak yapacağız. Aç kalmadık demedik ki. Değil mi? İlk yatak yapalım bence.
Ben şey yapıyorum. Dur ben kürek de yapacağım.
Dur. Tamam ben kazma yaptım. Bir tane kılıç yaptım.
Ee, neden mi kürek yapıyorum derseniz direkt ben e, şey inerim diyor.
Bir tane bundan yaptım.
Beş tane et buldum.
Ben üçlü kombayı yaptım.
Ben biraz uzaklara gidiyorum.
Ben şeye gidelim.
Çok uzağa gitme. Sonra ama ışınlasın.
Biz şey kasalım tamam mı?
Gelin yanıma bak, maden kazdım ben böyle. Taş yapalım, kendimize ocak falan yapalım.
İşte.
Tam ilk kulu kazma yap ilk. Ben şurada bir tane koyun gördüm.
Biz taş kasıyoruz Arda.
Koyuna gittim yanına hızlıca. Tamam, taş kazın siz.
Sen de şeyden yatak yapmaya falan çalışsın.
Evet.
Bir tane yünüm var daha benim.
Ben çok az.
Yapamam yatak.
Çok az oğlum, üç kişiyiz.
Siz neredesiniz?
Biz şey yapıyoruz.
Ee, doğduğumuz yerdeyiz. Yanıma sonra gelirsin.
Işınlanamıyorum da.
Bana şey kırıcı rolünü versene.
Ne?
Bana kırıcı rolünü ver. İşte neyse ne.
Lan burası açıldı.
Bana yönetim, yönetici rolünü ver.
Yönetici mi? Tamam.
Bana da verin.
Ama Game Mode'a girmek yasak biliyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Tamam.
Hayatta kalma serisi.
Zaten şey yapıyoruz.
Evet, yanına ışınlanmak istiyorum ya.
Onun için yapıyoruz zaten.
Işınlanamadığım için gelemiyorum sizin.
Sen de taş kazarda.
Ama maden çok önem vermeyelim bence şimdilik.
Evet, maden önemli değil o kadar.
Çünkü şu an yatak falan şey ya.
İlk bir şey yapalım. Fırın falan yapalım. Öyle gideriz şey, bir şeyden işte.
Tamam, ben geldim şimdi taş kazabilirim.
Arda ne yapıyorsun?
Vurmayın birbirinizden gençler.
Yanlışlıkla.
Öyle bir tepe atmışsın ki bana tepe atmışsın.
Hiçbir şey anlamadım.
Lan burada topraklar çıkıyor.
Bende bir tane odun var. İşte,
Ya hemen çıkalım bence. Bizim avlanmamız lazım. Burası çok bereketsiz ya.
Evet. Evet ya.
tamam da ben azıcık kasak.
Meşale yok.
Kasak da siz maden kız koyun, ben odun bulunacağım biraz.
Sen odun filan kas. Ev yapmaya çalışalım.
Ben de odun kazayım. Odun daha önemli.
Evinizi ben yaparım. E, ev çok iyi yaparım ben. Biliyorum. Eğer de bir yerden biliyorsunuz.
Bilmiyorum.
Gelin ben karşı adaya gidiyorum artık.
Benim neden bir tane şimdi şeyim var? Ben o kadar şey kastım.
Be beyler gelsenize yanıma.
Kırdım. Galiba onunla kasılmıyor.
Bakın burada ee,
Hangi odun kazıyoruz?
Ama benim ben
şu beyaz. Beyaz olanı.
He, ben beyaz kazmadım.
Beyaz yapın. Şu şeyleri e, olsun, hayır.
her türlü kasın ya, bir şey olmuyor.
Beyaz daha güzel gözüküyor ev yapımında. E, ooo, yanıma ışınlanın beyler.
Ne oldu?
Çabuk çabuk.
Ben, ben ışınlanmıyorum ya.
Tamam.
Çok güzel. E, ışından bir. Bak nereye geldik.
Oğlum ben ışınlarım biraz sonra o işi kasın.
Hayır gel bak, maden burada daha güzel bak.
O ne? Bakayım.
Diren kim?
Anasının gözü.
Oha, ben oraya geliyorum.
Gel lan buraya.
E buradan nasıl gideceğiz?
Size T P atıyor.
Tahta var bende.
Arkadaşlar aynı evdeyiz.
Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz?
Dur. Anam.
Toprak kazın.
Işınlan işte. Senin adın neydi?
Ana ben düştüm. Dur Arda'nın yanına ışınlanıyorum.
Dragan değil mi?
Işından ışından. <laughs> Ben de atlıyorum.
T P.
Lan hava... Arda.
He.
Dur şu an.
Sen yanıma mı ışınlandın?
Ay. Hayır.
Beyler çok sinir ettiniz beni.
Hadi gel, ben yukarıda geziniyorum. Aa!
Ne oldu?
Ben de düştüm. <laughs> Hadi gel yanıma ışınlanın
Şaşkın.
Tamam ben düştüm.
doğduğumuz. Yanıma ışınlanın doğduğumuz
Atladım ben.
Ben burada demir buldum beyler.
yerdeyim ben.
Tamam Arda yemeğin var mı?
Beş tane var. Ama hı?
Tamam azıcık atsana. Azıcık atar mısın?
Neyi?
Yemek işte.
Biraz daha mı kısayım? İnek gördüm
Evet yemek lazım.
Beyler biz buradan nasıl çıkacağız?
ineği.
on üç taşımız var.
Yanıma ışınlanın.
on, on beş taşımız var.
Yanıma ışınlanın ya.
Sen neredesin ki?
Doğduğumuz yerdeyim. Öldüm ya ben.
Ha.
Ben kömür kas, kasmaya başlıyorum.
Başla.
Yanıma gelin.
Ben demir bir tane demir buldum sadece.
Ben X P'de kasmaya
O.
Eğer bir tane daha demir bulursam kılıç yapacağım kendime.
başlıyorum.
Demir.
Evet.
Ya.
Güzelmiş.
Yoksa e, ay ben demir buldum bir tane.
Sen demir mi kasıyorsun?
Yedi tane et buldum ben. Ya gece donmaya başlıyor.
Ya ben de kömür kasıyorum. Siz yemek falan yapın. Onları pişirip yeriz. Ocak yapın.
Ya da acaba lav alsam mı? Eğer demir bulursam. Demir bulursam bana haber ver. Taş kazmam var.
Durun yanınıza ışınlanıyorum ben de.
Ay ışınlanma. Gel.
Neden?
Ee, çıkamayız.
Arkadaşlar bu bölüm yapabildiğimiz kadar yapacağız bir şeyler.
E siz neredesiniz?
Ben şey yapıyorum.
Durun ben.
Taş kazıyorum.
Arda senin yanına ışınlanıyoruz biz.
Bana T P atın. Bana T P at.
Arda'nın yanına ışınlan. Oo.
Oğlum bak ben neredeyim? Ben neredeyim?
Olsun Arda'nın yanına ışınlan bilsin.
Ha, ben şey kasıyorum.
Olsun Arda'nın yanına ışınlan bak.
Hadi gelin bir, bir tane sığınak yapmamız
Akşam oluyor akşam.
Tamam azıcık daha kasayım, otuz tane olsa.
lazım. Sığınak yapın. Be, abi öldür, öldürmeyin ya haram. Bende var et. Yedi tane et var ama pişmesi lazım.
Öldürün öldürün.
Ağacın üstüne çıkalım.
Aç kalacağız.
Nasıl çıkacağız?
Hadi toprakla çıkalım, toprakla.
Birimiz çıksın. Birimiz çıksın. Ben çıkarım.
Arkadaşlar otuz bir tane var. Daha otuz iki oldu artık.
Ben çıkıyorum.
Ben çıkarım boş ver ya.
Bende otuz altı tane şey var taş.
Ben çıkıyorum. Yana ışınlanmakla uğraşmıyorum.
Hadi uğraşma da.
kırk tane.
Yanıma ışınlan, yanıma akşam hocam.
Şey game modu falan girmeyin ha. Gir, game modu falan girmeyin.
Yok. Aga girmem ben. Oo koyun var, gelin koy, koyun avlayalım ya.
Tamam ben kasıyorum, altmış dört tane bir, bir stack var işte.
Arda.
Hı?
Sen gel ben şey. Enes gel.
Hı. Tam o altmış dört tane yaptım.
Bak gel hay, canavar var yanımızda.
Canavarlarla kapışacağız.
Bana T P aa! Benim kılıç gitti.
Abo kaç kaç kaç. Ya da saldıralım.
T P atayım mı size?
At at. Yanımızda dört tane canavar.
Bende kılıç var.
Abi uzaklaş. Dur.
At.
Buraya.
Ah canım.
Öldün mü?
Lan ölmedim ölmedim.
Işından nereye?
Gel lan zombi.
Dragon.
Korkak zombi, korkak.
La oğlum siz ne yaptınız?
Vallahi abicim. Vallahi koyun gördüm ben.
Ya kim vuruyoruz oğlum, ben bak ne kadar taş yaptım.
Aman.
Bak. Ya kim vuruyor bana?
Ben vurmadım.
Biz mi vuruyoruz da?
Ok atan biri var ya da mızrak.
Lan uzaklaş uzaklaş.
Lan mızrakçı var.
Böyle yapmayın ya.
Nerede?
Abicim mızrakçı var. Ben bir şey yapmadım.
Geldim geldim.
Ha var mı?
Var.
Arkadaşlar bu arada şey hile yapmıyoruz.
Alın alın.
Envanteriniz gözükmüyor.
Ondan sonra.
Nerede? Aa küçük zombi var.
Öldürdük.
Küçük zombi var.
Enderman var, bakmayın Enderman'e.
Küçük küçük zombi var ne yapacağım? O küçük
Hani?
Öldür.
Oğlum nasıl öldüreceğim?
Lan öldüm ben.
Lan çok hızlı gidiyor bu.
Beyler ben öldüm.
Küçük zombi ne yapıyorsun lan? Adam ol bak. Belanı. Ve şunu atak mı oyundan?
Ben...
Şu zombiyi.
Ha, ne yapacağız lan? Deli misin sen?
Allah!
Dur.
Allah!
Arda'nın yanına ışınlanın.
Korkuyorum. Şu zombiden kork.
Tamam herkes şey.
Arda'nın yanına ışınlan.
Arda, Arda sen kaç işte.
Arda'nın ismini biliyorsundur.
Dur gündüz yapalım.
Lan küçük zombiye bak.
Öldüm ya.
Allah.
Gündüz yapalım.
Lan ne gündüz yapıyorsun?
Olsun işte.
Hayatta kalma oynuyoruz canım.
Abicim ne yaptın ya?
Arkadaşlar siz buna bakmayın ya. Arkadaş hayat şey modunda ne yapılır ya böyle? Olur mu? Ama arkadaşlar o ne biçim diyor lan? Okçu yardım edin bana.
Neredesin?
Neredesin?
Yanına ışınlanın.
Lan çabuk. Okçu var. Çok güçlü.
Gerçek kısıyor. Oyun
Allah'ım.
Yanına yaklaştırmıyor bana.
kasıyor.
Yanına yaklaştırmıyor bu.
Bende kırk, kırk dört tane taş var. Güzel mi?
Neredesin lan?
Ha?
Bir, bir yanına gelsem.
Güzel mi?
Hı?
Güzel mi kırk dört tane taş?
Öldürdüm abi seni.
İyi.
Öldüremediğin kişiyi öldürdüm.
Yanlışlıkla şeyin gözüne baktım.
Sudaydım Arda. Sudaydı bana böyle ok at.
Yanlışlıkla şeyin gözüne baktım işte. Ne düşün adı?
Enderman.
Evet.
Nerede? Gelsene bizim yanımıza ışından.
Şunlar nerede?
Işından ışından. Biz ner nereye geldik ya? Anlamadım hiçbir şey.
Neredeydik biz? Ha şurada toprak var, oradaydı.
O neredesiniz? Lan dur şunu öldüreyim.
Öldü.
Öldü tamam. X P
Öldü.
Şuradaki ot gelsin.
ver bana. Dur şöyle yapalım.
Hayır alınmıyor, alınmıyor.
Çekilin be.
Gemut alınıyor.
Aldın mı?
Bilmiyorum, bakayım. Almamışımdır. Almamış almamışım.
Galiba biz şey yapalım ya. Bu şey yapalım.
Oo, acıktınız mı?
Şey yapalım biz. İşte tarla yapalım.
Ye, et yiyin. Acıktıysanız. Hayır ne tarlası bu arkadaşım.
Ben yemem. Benim karnım tokmuş onda.
Gelin şu o karşıdaki ormana gidelim.
Evet ya, odun kazamadık bir.
Aa. Arkadaş bu ne?
Ben kastım valla.
Bizim bu arada
Gel şu ormanda bir sürü var.
Enes bak gider şey yapmak yok bu arada. Arkadaşlar e, bir koyun bulamadık ya.
Ben sizin yanınıza ışınlanırım.
Gündüz işte ko- koyun çıkıyor. Gündüzleri koyun çıkıyor baya.
Gündüzleri.
Ben hiç uğraşmayacağım ya.
Gündüz.
Direkt ışınlanacağım ben yanınıza.
Şurada domuzlar var. Domuz ay hınzırlar ya.
Ben öldürmem.
Ben Arda niye?
Haram.
Artık biz burada ne yapıyorsun? Haram diyor ya.
Odun kazacağım ben de.
Gel lan buraya hınzır. Hınzıra bak.
Sende kaç tane odun var?
Gel lan buraya hınzır.
Hadi sana kaç tane odun var?
Ben bayağı
Bakmayacağım.
Ha?
hınzırdan karnımı doyurdum.
Bakacağım.
Ben dört tane.
Ben de dokuz tane um, o güzel göründüğünü.
Arkadaşlar çok dağınız.
Ama o kötü göründü.
Ana! Birisi beni kurtarabilir mi? Kuyuya düştüm.
Neden?
Ha? Kuyuya mı?
Heh, çıktım çıktım.
Ya videoyu kapattım. Ne yaptım ya?
Ne oldu Enes ya? Arkadaşlar e, bu arada bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir azıcık çıktı. E, arkadaş e, bir tane arkadaş oldu. Arkadaşlar Enes var ya. Arkadaşlar o arkadaşın şeyi oldu. E, şu an iş çıktı. Demek Enes.
Evet.
Telefonda şu an işi var arkadaşlar. Onun için e, bağlantısı gitti arkadaşlar.
Şu anda siz, ben sizi izleyeceğim.
Şu an arkadaşlar e, Enes'in videosu da iptal oldu değil mi Enes?
Evet oldu. Ama sıfırdan çekeceğiz artık.
Yazık oldu. Sıfırdan sen kendini çekersin artık. Arda ağaçtan ev yapalım.
İşte evimizi falan koyarım.
Hayır ben bir sürü odun kazdım ya.
Bende on üç tane odun var. Bir demir bir tane de o.
Olsun Arda. Ağaç ev yaparız. Çok büyük bir ağaç ev.
Hayır. Hı.
Arkadaşlar bizim şey ne olacak ya? Ee, neydi? Öf, çok acıktım ya. Neyse. Arkadaşlar bizim acaba şey ne olacak ya? Şu koyun işi değil mi?
Evet, bende bir tane var ya.
Hep inek çıkıyor arkadaşlar. Koyun çıkmıyor ki ya. Bu ne biçim iş?
Evet, bir tane çıktı.
Sinir oldum. Ya Arda yanıma ışınlansana.
Hı?
Kayboldun sen. Ben de. Ben de seninle kayboldum. Yanılmışım, benim burada çok inek var hem. O ağaç da var.
Hemen yanına ışınlanıyorum.
Hınzır da var.
Geldim. Ben ben öldürürüm şunu. Ay, ne bu bana vuruyorsun be?
Yanlışlıkla be. Derilerini bana verir misin? Derilerde bir şey icat edeceğim.
Gel, burada deri var. Almıyorum ben.
Deri ben çok severim.
Ne yapacaksın ki deriye?
Yiyeceğim.
Yeniyor mu?
Çok ettim canım. Aa koyun var ama küçük ya. Bu koyundan bir bir şey çıkmaz ki.
Evet.
Ama annesi olmalı buralarda ama.
Ben bir sürü odun kazdım. Ev yapabiliriz.
Yakınlarda bir köy çıksa çok güzel olur ya.
Evet, sandık alırız.
Son anam nerede düştüm lan ben?
Neredesin? Geleyim mi?
Yok yok. Çıktım.
Ya şu koyun yine de belki çıkar.
Köy çıkmıyor bir değil mi? Köy çıksa çok şanslıyız. Orada bedavadan yataklarda konarız ha.
Evet. on tane yatak, beş tane yatak bile var orada. Çok yatak çıkıyor.
Lan ileride dağa bak. Aa kar yağıyor ileride. Dağda.
Hani. Dur yanaşma ne? Vakit kaybetmeyeceğim.
Boş ver. Gel şurada bir ağaç kazalım.
Tamam. Hadi gel. Ben bir sürü odun kazdım biraz.
Gel şuradaki büyük eve gidelim.
Büyük ev mi?
Yani büyük ev diyorum ya, büyük ağaç.
Ben burada kazıyorum.
Arkadaşlar vallahi çok şanssızız. Yarım saattir kazıyoruz kazıyoruz bir şey çıkmıyor ya. Deme kardeşim.
Evet ya.
Başlattım gene. Heh. Arkadaşlar hmm, akşam oluyor değil mi kardeşim gene?
Evet ya.
Ya akşam oluyor. Ha, aa kazma, baltam kırıldı. Arkadaşlar yarım saattir şey yapıyoruz ya. Yarım saattir koyun bulamadık. Kaç tane yün var sende kardeşim?
Bir tane ya.
dokuz tane, ay daha sekiz tane daha yün lazım bize ya.
Bir yapalım.
Biz daha şey tane bulduk.
Aa, inek var. İneği ben öldürüyorum.
Hep inek çıkıyor. Vallahi ineği e, sinirimi diğer hayvanlardan çıkaracağım şimdi.
Evet, inekle mi yün yapacağız
Gel.
Efendim kardeşim?
İnekle mi yün yapacağız? En çok yün
Kardeşim ben bayağı odun buldum.
kaç tane?
Vallahi.
Sizde taş var mı? Ben de taş veririm.
Bence taş var mı?
İsterseniz.
Arkadaşlar Enes geldi bu arada. Ee, biraz önceki oyuncumuz.
Evet.
Ben video çekmeyeceğim arkadaşlar. Erteledim ama o şey yani oyun oynayacağım yani.
Arkadaşlar e, ben çubuk yapıyorum bu arada. Çubukla merdiven yapıyorum.
Taş isteyen var mı? Taş. Bende kırk dokuz tane taş var.
Sen yanımıza ışınlansana.
Artık ben ev yapmaya başlayacağım. kırk dört tane odun buldum. Artık ev yapalım mı?
Durun kardeşim.
Duruyoruz.
Şuradaki şeyi alalım. Enes gelsin. Işınlandın mı yanımıza?
Ben odun kasıyorum.
O craft'ını koysana bir daha. Bir şey var yapacağım.
Ben elli dokuz tane şey var bende. Meşale ağacı.
Sen yanımıza ışınlan. Hayır sen yanımıza ışınlan.
Bende meşale ağacı var ama elli dokuz tane.
Sen o zaman bizim yanımıza ışınlansana.
Şunu ben şuraya koyayım.
Tamam ben size
Ben biraz hızlı odun kazacağım artık. Bir tane.
Kimin yanına ışınlanayım, Arda'nın mı senin mi?
Benim.
İkimizin.
Tamam.
Enes biraz şimdi uzaklaş benden. Ha, bu yanlışlıkla vurdum yalnız.
Bir şey olmaz. Aynen lazım.
Ne?
Şimdi ben... Arda ne yapıyorsun ya?
Merd e, ağaç ev yapıyorum bu arada ben.
Onu koy ona. Onu koy.
Hayır sende yok, versene.
Bende mi?
Evet.
Nasıl lan bende?
E bende yok. Bende yok.
Ben nerede oğlum?
Meşalesi olan var mı? Burası çok karanlık beyler.
Meşale mi?
Evet. Meşale yapabilecek kadar.
İçeri bende yok.
Aa, bende kömür var.
Kömür versene bana.
Yapayım. Yapayım. Sopa var mı sizde?
Var bende.
Kaç tane?
Kaç tane bakayım ona?
Durun çekin bir.
Üç tane var.
Yok ya ben yaparım.
Arkadaş ne zormuş çıkması buraya.
Sen ev yapacağız abi.
Arda çekilin. Ay Arda in.
Arda o şey nerede?
Bir şey gözükmüyor bak.
Ne?
Hani şey yapmıştık.
Ya beyler buraya meşale bulun.
He?
Gözükmüyor bir şey.
Yapsana.
Yapayım.
Arkadaşlar hiçbir şey gözükmüyor ya.
Alın. Ben odun kazacağım da gece oldu. Nasıl yapacağız?
Ya kazma sen de.
Aa, durun ben fırın yapayım bir tane.
Ben taş
Fırın lazım mı?
lazım değil şu an. Çünkü yatak da yapamadık.
Arda yatak olmasın, bir şey olmaz. Yaptım, aldım bir tane fırın. Bir tane şu üçlü komboyu yapalım yine.
Ben bir odun kazıyorum uzaklarda biraz.
Aa, yapamadık. Taş bitti.
altmış dört tane ben kazdım ya odun. Çok kazdım çünkü.
Şimdi meşale yapacağız.
Ya inin bir benim yanımdan. Benim yanıma çıkmayın sakın.
Meşale e, yaptım.
Yap e, ağacı koy bir tane.
Aa, ben sana vereyim direkt.
Çıkmamız lazım yukarıya.
on altı tane meşale var tam olarak.
Neredeyim lan ben? Gelsene Enes, merdivenden çık. Kim kime vuruyor?
Ben vurmuyorum, Arda vuruyordur bizi.
Ya çekil.
Lan ne, meşaleye koyacağım.
Ya ışık koysan ışık koy. Ya Arda çekilin bir.
Ya kırın.
Ya Arda sen çık bir ya. Sen in koy. Enes meşale koydun mu? Allah Allah.
Koyulmuyor ki, al sen koy.
Ya Arda çekilin bir siz. Arda çekilin diyorum.
Ben mi yordum?
Ya ya. Al şunu koy. Gel şeyi.
Ne yapıyorsunuz arkadaşım ya?
Meşale attım, gel ağacın hemen altına.
Ya
Zengin onu al da zengin. Ya bir tanesini bana ver. Ne vuruyor?
Al. Al.
arkadaş amma şey yaptınız ya.
Meşaleyi neden alıyor? Onlar da alıyor ağacı.
Hadi çıkın artık. Bir çıkmadınız.
Lan. Nasıl?
Canavarlar gelecek artık canım. Acıktım la.
Meşale var bende.
Yemek yapın hadi.
Meşale versin artık bize. Ver bana şimdi ver.
Nereye koyacaksın onu?
Ver bana şimdi ver. At. At.
Ya bana ne vuruyorsunuz?
Alın.
Canım bir.
Bir tane bir.
Bana şey verin. Ocak nerede? Ocak yapın be. Şuraya.
Bende ocak yok.
Ya, ya onu yaptım da şurayı genişleteyim.
Ben acıktım, yemek yiyeceğim. Acıktın mı sen? Ara gel ve yemek vereyim. Neredesin?
Ver buradayım.
Bir tane ye. Ne eti tahmin et.
Ay ben başka ekibim. Biliyorum ki onu.
Ne?
Hınzırın adı.
Yetti bu kadar, yeter mi?
Ya Arda. Ya arkadaş. Arda sen niye boş boş dolaşıyorsun? Bir şey yapmayıp da.
Bakayım.
Arda bakacağına yardım et bize de. Bak mesela şu.
Buraya mı ev yaptın?
Arda evet ağaç ev yapıyoruz.
Şu an yapmaya çalışıyorum.
Yüksekte korunaklı bir ev.
Mantıklısın. Durun o zaman ben odun yapalım biraz.
Yaşamadık, yaşa yaşay yaşayabildiğimiz bir ev yapmaya çalışıyoruz değil mi?
Bende çok odun var zaten.
Yani bizde bir tek odun vardı, gerisini harcadım bayağı.
Burayı büyük, çok büyük yapmalıyız yalnız.
Evet. Ben odun alıyorum biraz. Odun yapalım.
Çünkü üç kişiyiz baksana değil mi?
Tamam ben dört tane altmış dört tane tahta var bende.
Biliyorum.
Bitirdim.
Yeter bu kadar bence.
Ama ay, ha, çabuk gel.
Ah işte.
Al al.
Yok.
Ben size T P attım. Yok tamam.
Al tahta attım. Gel al.
Neredesin?
Gelsen burada bir sürü tahta var.
Dur yaklaşma.
Al.
Vurmayın birbirinize.
Vurmadım ben.
Bakın canınız boşuna gidiyor.
Burayı neden kaplayalım?
Daha kaplamayacağız bir şeyler. Arkadaşlar.
Ben etrafı gözetledim bir. Gözetliyorum.
La. Heh. Düşüyordum.
Zombi varmış şurada be.
Tamam bence yeter ya, yatak yapmıyoruz. Gündüz yapalım mı?
Hayır.
Tamam yapmayalım.
Arkadaşlar bu ne ya?
Ben dışarıya bir şey atayım dedim.
Biraz taştan da yapalım. Değil mi?
Ay taştan yapmayalım.
Ya kim vurdu bana?
Ben vurmadım. Ben,
Hadi bir şey vurdu. Ee, Mert vurdu.
Hayır.
Eee o zaman kim vuruyor bana?
ben vurmadım.
Ben de nereden bileyim? Bana vurmayın, şu an inşaatçı benim.
Ben ne yapıyorum burada?
Ama sen küçük inşaatçısın. Sen çok iş yapamadın.
Ben hiçbir şey yapamadım. Ben ne yapayım? Bana da bir iş verin.
Yarısını ben yapamadım mı?
Yarısına işte üstünde.
Alın kaplıyorum burayı.
Hayır, taşlarla yapmayın. Taşlar işe yarar.
Burayı kaplıyorum.
Azıcık yapalım, korunsun ya biraz.
Kaplıyorum ben burayı. Ya Enes ne yapayım?
Lan ne yapıyor?
Ya Enes çekil ya.
Ben
<laughs>
öldüm.
Ya uzun şimdi.
Teşekkür ederim.
Arda çekil Arda ya. Dur Arda.
Şimdi ben seni öldürmeyeyim mi ama?
Odun koy.
Şimdi istedi.
Öldün.
Kim kimi öldürdü?
<laughs> Ya.
Öldürmezsen öldürüyor ama keşke öldürmezsen. Ne yapıyor?
Ne?
Aa hile buldum.
Ee. Ne?
Hani öyle bir
Neyse arkadaşlar, e, bugünlük videomuzun sonuna geldik değil mi kardeşim? E, arkadaşlar çok eğlenceli bir videoydu. İlk, ama ilk başta çok sinir ediciydi. Arkadaşlar e, bugünlük videomuz bitti arkadaşlar. Sonra hayatta kalma videolarımız gelecek değil mi arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Diğer hayatta kalma videolarımız serisi olması için arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağ, sağlıkla kalın arkadaşlar.